İstanbul Sözleşmesi'nin kadınları nasıl yaşattığını, şiddet karşısında L G B T Q artıları nasıl koruduğunu yıllardır anlatıyoruz, mücadelesini yürütüyoruz. Dolayısıyla toplum artık İstanbul Sözleşmesi'nin ne anlama geldiğini biliyor. Dört duruşmada Danıştay'ın koca konferans salonunu doldurdu. Dört duruşmada neler yapılmadı ve neler yapılabilirdi, neler yapılması gerekirdi anlattık. Ve elbette ki bu kararın nasıl anayasayı hiçe sayarak alındığını, anayasanın birçok maddesini ve bununla birlikte e, uluslararası hukuk anlamında da ahde vefa ilkesini nasıl ihlal ettiğini ve Cumhurbaşkanı'nın bu derece e, kararlarının denetimden uzak olmasının ne tür sorunlara yol açabileceğini anlattık. Fakat sonuç siyasi bir karar olarak karşımızda duruyor. Danıştay onuncu Daire bugün bir karar verdi. Bu karar siyasi bir karar. Fakat şunun altında şunu açmakta fayda var. İkiye karşı üç oyla, oy çoğunluğuyla verilmiş olan bir karar konuşuyoruz. Yani oy birliğiyle herkesin hemfikir olduğu ve hukuka uygun olduğu gibi bir gerçeklik, bir sonuç çıkmaz bu kararda. Çünkü bir kişinin oyuyla bu karar verilmiş durumda. Diğer görüşlerse Danıştay'da da anayasanın yolundan devam eden, hukuka uygun bir şekilde hareket eden iki farklı savcı görüşü var. İki hakim görüşü var. Bunların çok önemli olduğunu düşünüyoruz. O açıdan hukuk henüz öldü diyemeyiz ama siyaseten nasıl bunlara, bu kurumlara da müdahale edildiğini de görüyoruz diyebilirim. Toplumun çıkarları, toplumun faydası gözetilseydi eğer, oradaki heyetteki üç üye toplumun çıkarlarını ve faydasını gözetmiş olsaydı bu kararı vermeyeceklerdi. Ee, bununla uzak değildi bizim görüşlerimizde. Ee, ama yine de hukukun var olduğunu bilmek, bunun Danıştay tarafından tescilleniyor olduğunu görmeye bu toplumun ihtiyacı vardı. Bundan mahrum bıraktılar. Bu karara bir itiraz süreci var. otuz gün içerisinde itirazlar yapılacak. Danış, Danıştay'ın başka bir e, ceza üst kurulu e, birimi var. Oranın kararı beklenecek. Ondan sonra başka aşamalarla da hukuken yol açık. Biz ne yapacağızla ilgili olarak da biz İstanbul Sözleşmesi'nin her bir maddesinin uygulanması için mücadeleye devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nden imza geri çekildiği için siyasi iktidar kendini bununla sorumlu hissetmediği için bir sorumluluğu olmadığına göre hareketleriyle karşılaşacağız daha çok. Bu daha çok hakkımızın gasp edilmesi tehlikesi anlamına gelecek. Yapmadıkları birçok sorumlulukları, yerine getirmedikleri birçok sorumlulukların artık zaten sorumlu olmadıklarının e, tekrarı anlamına geldi bu durum. E, fakat e, hiç kimse anayasanın üstünde değildir. Bu Cumhurbaşkanı olsa da.
Danıştay sürecinde orada yüzlerce kadını, avukat hep birlikte oralarda, o salonlarda olduk ve gerekli müdafalar, savunmalar, bütün iddianameler aslında okunmuştu. Orada zaten büyük bir mücadele verilmişti. Ancak maalesef bugün Danıştay e, bu yönde bu e, başvurunun reddine karar verdi ve büyük bir anayasal olarak aslında ve yasaların da üstünde bu hukuksuz bir karara imza atmış oldu. Ancak bizler tabii ki de e, bu mücadeleden, İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatma mücadelesinden de tabii ki de bir adım geri durmayacağız ve bu hukuksuz geri çekilme, imzanın geri çekilmesi kararının da tabii ki de Danıştay'ın verdiği bu kararın da yok hükmünde olduğunu söylüyoruz. İstanbul Sözleşmesi yürürlükte de bizler uygulatmak için her türlü adım atmaya devam edeceğiz. Gerek hukuki anlamlarda, gerek bu, birazdan burada İstanbul'da ve diğer illerde birçok yerde eylemlerde olacağız ve kadınlar, bütün toplum aslında zaten İstanbul Sözleşmesi'ni ne kadar biliyor, ne kadar sahip çıkıyor bunu bir kez daha göreceğiz aslında e, bu süreçlerde. Ve iktidar aslında gitmeden bütün kadınların e, eşit özgür yaşam haklarına, yaşam haklarına, bütün haklarına karşı L G B T Q artıların yaşam haklarına, eşit ve özgür yaşamlarına karşı topyekun bir e, saldırı kendilerince yapmaya çalışıyorlar. Ama e, şunu da hatırlatalım, bu ülkenin bizler yarısıyız. Bu ülkede kadınlar her gün şiddete karşı mücadele ediyor. Her ne kadar her gün şiddetle burun buruna olsa da kadınlar bu mücadeleden vazgeçmiyor ve elbette onların vermiş oldukları bu hukuksuz kararlar sonrasında da elbette ki bizler bu e, mücadelemizden de daha fazla örgütlenme, daha fazla her yerde İstanbul Sözleşmesi'ni daha fazla anlatma ve uygulatmak için gerekli adımlar attırmak konusunda da bir adım geri durmayacağız.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.